Selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Nolan oynuyoruz arkadaşlar. Nolan aldım. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir maç olur. Böyle emojimizi de atalım. Her zaman olduğu gibi bu kostümle ne zaman oynasam bu emojiyi çok fazla atıyorum. Çünkü çok güzel kostüm. Gerçekten oyunun en iyi beş kostümün arasına girer mi? İlk ona girer gibi. Aynen girer. Böyle bir kostüm. Seviyorum. Bakalım Nolan oynamayı da kat kat bence zevkli hale getiriyor. Olanlar varsa anlıyordur zaten ne demek istediğimizi. Yoksa da alın. Bence bayağı iyi kostüm yani. Neyse, kostüm övmeyi bırakıp oyuna dönelim. Böyle Akdeniz'imi aldım. Bu ne yapıyor? Bunu keseriz. Gel.
その空虚さに比べれば何でもない。
Görüşürüz dostum. Bu ne yapıyor? Bu da öldü. Görüşürüz dostum. Bu beni keser. Kolay gelsin. Çok güzel başladık. Çok mükemmel. Tereyağından kıl çeker gibi başlangıç. Böyle başlangıç bulmak zordur. Bulursanız da izleyin videonun tamamını. <laughs> Bence. Bakalım. Sıçmazsak videonun tamamında. <laughs> Tabii atarız. Güzel olur. Böyle Bloom'a doğru artık bir gitme zamanım geldi, yoksa düşeceğiz farmdan. Bu arada nasılsınız? Onu sormayı unuttum. Umarım iyisinizdir. Biz çıtırız. Teşekkürler. Soranlar için şimdiden videoya like de atabilirsiniz. Onun yanı sıra yorumlarda nasıl olduğunuzu yazarken abone de olabilirsiniz. Videoya abone olmayan kullanıcıların yüzdesi yüzde seksenmiş bu arada arkadaşlar. Onu gördüm geçen gün ve moralim bozuldu. Lütfen abone olur musunuz? Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum böyle bir oyun tarzı yok la. Eşek misin? Ultim var, bu da ölür. Çok güzel. Harika. Mükemmel bir başlangıç. Yani böyle bir başlangıç bulmak bilmiyorum mümkün mü başka yerde. dört sıfır bir. Çok iyiyiz. Böyle çocuğun ikilisini de alayım. Kasamasın. O bana yaklaşır mı? Bana yaklaşırsa üstüne W atacağım. Biz yaklaşırız. O yaklaşmazsa. Lan stun yedim. Güzel. Tamam, ölmedim. Sorun yok. Bir de bende kaldı lan. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Güzeliz. Bende kalması bayağı ekstra oldu.
これが正しい道だったのか。
Bu arada biraz hastayım halen daha. O yüzden sesim biraz çatallı bir şeyli gelebilir. Haberiniz olsun. O yüzden kusura bakmayın. Ne kadar çok o yüzden dedim ya. Kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. Böyle redimi de alayım. Hızlı bir şekilde, biçimde. Turtle'a girebiliriz. Şunu bir keseyim öncesinde. Geliyorum. Selamünaleyküm. Tamam. beş sıfır bir. Gayet güzel. Dakika üç.
目の前の全ては孤独の海だ。
Videomuzu alalım. Üste dik var aslında, bizim dolaşımın üste gitmesi daha iyi olur.
返事を得られ
Yani normalde tabii dolaşması daha iyi de.
私は永遠に続ける。
Bilmiyorum, insanlar pek güven vermiyor bana, o yüzden üstte oynasa en azından daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu keserim bu arada. Güzel. Bizimkini de rahatlatmış oluruz. Şöyle bunu da keselim. Gayet iyi. Mükemmel.
偉大なる道に消え
Yani daha iyisi var mıdır? Vardır. <laughs> Ama bu da mükemmel yani. Çok güzel bir başlangıç oldu. Dakika dört, yedi kilim var. Bir asistim var.
はあとろくサイクルは動けるはずだ。
Böyle Gökkıran çıkacağım da. Şimdi bir iteyim. Zaten aşağıda öldü bizimki. Ee, aşağı doğru geliyorum ama bu ne yapıyor? Bunun ultisi yoktur umarım. Yokmuş. Ölsene oğlum. Oğlum o ne hız? Lan ölmedi bir de. <laughs> Enti deriz. Yapacak bir şey yok. Ben şunun bir bluesunu alayım. Elemanı bir tane smite attı. Bütün map, map'i dolaşacak utanmasa. Kaça kaça. Neyse. Bluesunu a... Ne yapıyorsun? Eşek. Blue da bende kaldı bu arada. Bu açıdan sıkıntımız yok. Güzel. Argus da kesti ama ölme öldü. Yapacak bir şey yok. N T. Ben şu redimi alayım. Sonrasında buraya doğru gideriz. Oradan da Turtle'a gidebiliriz. Ama önce üstü düşürmemiz lazım sanırım. Bakalım. Ee, bakıyorum ama Dyrroth Rap. Olur kanka. O da gitti. Bunu keseriz ha. Oğlum gir la şuna. Stun atsa keseceğiz ha. Bek sana gelse stun atsa. Bizimki stun atsa harbi keserdik de neyse. N T deriz. Şöyle ben Turtle'ı bir alayım yektan. Güzel. <clears throat> Kendini çok iyi oynuyor mu? Ne diyor lan? Oğlum ne oluyor? Çalıdan Gus mu çıktı, ben mi yanlış gördüm? Moskov gelmez diye düşünüyorum. Gelmedi de. Burada pussam bence, hatta dur şurada pussam bence biri gelir. Mükemmel bir pozisyon. Good pos- position. Şey. Position. Nasıl, neydi lan? Nasıl, nasıl okunuyordu oğlum İngilizcesi? Neyse işte ondan siz anladınız. Kanka bir fightlamazsanız bana gelsin adamlar. Bu da öldü. Kagura da orada. Oğlum.
Kagura gel buraya. Sen benimsin dostum. Bilerek ulti atmadım Moskova'yı kesmek için. Moskova'ya gidelim. Moskova'ya gidelim de şöyle bir tekleyebilir miyim? Ölmedi. Ha, öldü. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyiyiz. Güzeliz, buyuz. on kilimiz var. Dakika altı buçuk, yedi. yediye on saniye var. Yani daha ne olsun? Bu Nolan daha ne yapsın sizin için arkadaşlar? Onu da yorumlarda belirtin ne istediğinizi.
これでアークはあとろくサイクルは動けるはず。
Yani çünkü abone olmuyorsunuz. Bir şey istemeniz lazım abone olmak için.
唯一の友だ。
yüzde seksen nedir abi? Kanala abone olmayanların yüzdesi yüzde seksen. Yani garip. Arkadaşlar yapmayın böyle. Lütfen. Abone olun, like atın, yorum yapın. YouTube böyle çalışıyor. <laughs> Algoritmadır, destektir, yapın.
私は探し続ける。
Yani isterseniz tabii, istemiyorsanız yapmayın tabii yine de. Neyse. Reklamımızı da yaptığımıza göre şöyle yengecimizi aldık. Bir de doğru bir yol alayım. Kagura'yı kesebilirim belki.
次元には灯台がある。
Hata yaparsa.
星に人たちの道を照らす。
Güzel hata. Öldün ki dostum. Nice.
偉大なる。
İyiyiz, buyuz, güzeliz. Bu ne yapıyor diyecektim. Arkası varmış. Bu ne yapıyor?
お 前の敗北を予 測した。
Ultisi varmış. Şöyle bir base atıp tilt edeyim, belki gelir diyecektim. Özür dilerim kardeşim. Şaka yaptım. Şu W tick. Yani bana atsa o W'yu muhtemelen ölürdüm.
私の邪魔をするべきで は
Hatta o öldü şu an. Güzel. Moskova da öldü. Oğlum ne vurdu bana? Abo, elemanın vurduğu hasara bak.
消え去れ。
<laughs> Çok iyiymiş kanka. O kadar geride bu kadar hasar harbi.
ライラが私。
Bana da öğret bir ara dostum benim. Ben de öğrenmek istiyorum. Bizimkiler Lord alıyor. Lord alıyor da oyun biraz erken bitecek. O yüzden biraz salabiliriz rakibi darlamayı. Erken bitmesin, erken bitsin istemiyorum. Kısa video oluyor çünkü. Gerçi tutarlar ya zaten sanırım. Bilmiyorum ama. Bir şunu kes, bunu da kes. Bunu fazla vuruyorum ha. Efsane fazla vuruyorum. Bu niye geldi lan? Mal mı bu? Güzel. on yedi kilimiz oldu. Gayet gayet güzel.
破滅を求めてはいけない。
Tamam. Ne Tig biliyor ne Dyrroth.
私たちが共にいられる 時間はあるのだろうか。
Tamam kanka.
ああ、灯台か。
Mutsuzluğum bitti şu an. Efsane vuracağım. Gus sen çok iyi oynuyorsun ya.
返事を得られるかもわからない限り、私は
Tabii. Öyledir Dairot dostum. Sen de haklısın. Hepiniz haklısınız. Kardeşlerim benim. İyisiniz. Güzel. Dairot kardeşim öldü. Oraya geldim bu arada. Selamun aleyküm. Öyle bir ultim var. Nice.
お前の船は出航し
Güzel. Elemanı kesmemiz iyi oldu. Oğlum Lord'u tuttular mı bunlar? Ne ara tuttular lan? Lord'u ben görmedim bile bu arada. Neyse. Enti. Enti Lord. Ama yine de iyi ilerledin dostum. Red'imi alayım. Nice. Aa, Gus'u gördüm. Şu çalıda Gus var. Bak burada. Tipe bak. Eşek. Öldün ki. Aynen kanka, geri dönüp bıçak atacağım ve ölmeyeceksin. Aynen. Bence de dostum benim, iyisin. Dairot'a gidiyorum. Dairot alt kuleyi motor ediyor gibi. Biraz. Çok olmasa da biraz. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? Kaçacaksın mı? İnşallah kaçarsın dostum. Ya bak oğlum ya. Efektler o kadar iyi ki. İnsanın oynadıkça oynayası geliyor. <laughs> Bir daha övmeyeceğim dedim ama öyle yani. Yapacak bir şey yok. Lan Kagura'ya girecektim. Tigger'in ultisi var ama.
物質は分子にまで分解。
Yatmayalım.
私は諦めない。
Burayı iterim. Moskova üstten itmeye başlamış kardeşim. Baktı yapamıyorum. Split'e başlayayım dedi. Biz gidene kadar base atacak ki o.
宇宙の風が私の唯一の
Lord alabiliriz aslında da. Bizimkilerin de gelmesi lazım ve çocuk orada öldü. Neyse birini kesti en azından da. Şuna bir şöyle ulti atarsam. Aa, yemedi. Enti. Yük on iki olsun oğlum. Esneme geldi.
灯台は私 の
on iki olsun alırız. beş vs bir. Kanka beş vs bir peki niye giriyorsun ki oraya? beş vs bir de. on iki oldu, niye sattınız kanka? Şimdi öl. Ay, bir şey diyeyim mi? Eleman fena oynadı ha. Önde olsa muhtemelen ölmüştüm.
こうした。
Güzel oynadı, bilerek yaptıysa. Bilerek yapmadıysa şanslıymış. Sanırım beni çalıda Oğlum. <laughs> Oğlum adam gelsin üstüne atlayıp ulti atayım dedim. O kadar garip bir ulti attı ki ne yapacağımı şaşırdım. Yani hasar yedim, geri gittim, adama daldım. Garipti yani. Enti deriz, yapacak bir şey yok. Ne diyordum Kagura'ya? İşte beni oyun çalıda gördüyse şemsiyeyi kendine atıyor sanırım. Yani öyle bir şey olduysa güzel oynamadı. Ama şemsiyeyi bilerek kendine çektiyse eleman harbiden güzel oynadı. Bu arada Lord'dan çıkmanız lazım kanka. Ghost'um var karşıda, ne yapıyorsunuz? Ya oğlum salak mısın sen Argus? <laughs> Ya oğlum yapma ya. Kanka yapma ya. Sıçtık ki. Umarım Lord Snowball yapmaz. Yani tutarlarsa sıkıntı büyük. Zor kazanırız bu maçı. Yine çok öndeyim de. Bizimkilere hiç güvenmiyorum ya. Kardeşim selamünaleyküm, sen bir öl. Öyle bir itiş yok bu arada. Kötü oldu ya oğlum. Böyle olmayaydı iyiydi. Lord gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Daire tutar mısınız dostum? Adam aşağıdan kule açıyor. Ben de o sırada midi iteyim. Gel lan. Bir şeyler deneyebiliriz. Hanabi kardeşim gel artık. Gel benle beraber gel. Oğlum bu niye benden hasar yemiyor? Bitmeyecek. Oo, ulti at bir de, aynen öyle. Oğlum yapma ya. Ah. Geçmiş olsun. Ultisi de var. Çok güzel. Geçmiş olsun dostum. Yani oyunu daha biraz zor mu çeviririz? Şöyle bir Atlantis kargısı alalım. Der ya. Beni bekleseydin ormanım. Aynen. Aynen kanka, beklerim ben seni zaten. Başta gelme kanka. Harita takibim iyidir. <laughs> Aynen dostum benim, harita takibim bayağı iyi ya. Bakıyorum. yirmi iki kill almışım ama ben senin harita takibin iyi ama dostum benim. Çok iyi, otuz altı on dört kanka. Kaç skor? yirmi iki skor fark var ama senin harita takibin iyidir tabii ki dostum benim ya. Tabii ki iyidir kanka. Nasıl iyi olmasın ki? Olsun. İyidir dostum tabii. Mesela ben alta gank atarken sen ters rotasyon atıp üste gank atmayı akıl edemiyorsun ama harita takibin iyi kanka. Evet. Evet, sıfır yetenek seni. Sıkıntılı ya. Harita takibim iyidir yazıyor beni kesip. Aynen kanka, bayağı iyiymiş ya. Harbiden iyiymiş kanka harita takibim.
Ben alta gidiyorum. Dyrroth kardeşim orada beni bekliyor. Gel buraya. Eşek seni. Öl. Lan. Lan bu ne? <laughs> Adam on iki kere ölmüş. <laughs> Adamla aramda dört K farm farkı var. Adam bana tek atıyor kanka. Aynen. Çok güzel. Mobile Legends. Alkış kanka. Alkış. Alkışlıyorum seni dostum benim. Mobile Legends bang bang kanka. dört K farm farkı var aramda ama adam bana tek atıyor kanka. Oyunun mekaniklerinden bahsedelim mi biraz? Bahsedelim biraz isterseniz dostlarım benim. Garip ya. Gerçekten garip. on beş level'ım la. on beş level'ım. Adam on iki kere ölmüş. Yemin ediyorum yazık günah ya. Yemin ediyorum yazık günah ya. Oğlum biz de kasıldık. İyisin kanka. Alkış. Alkışlıyorum seni buradan. İçten, çok içten tebrik ediyorum seni. Sağlam kasılmışsın dostum benim. on iki kere ölmüşsün. Kaç level fark var aramızda kim bilir ama bana tek atıyorsun. Oyun buna izin veriyor. Ben şu orada bir taktiği alırım kardeşim. Teşekkür ederim. Ne diyordum? Oyun buna izin veriyor. Bana tek atabiliyorsun kanka ama sen de kasılmışsındır kanka. Kesin kesin kasılmışsındır dostum benim ya. Kesinlikle misillemen oynamıyor kanka senin. Oyun çarın oynamıyor. Dyrroth oynamıyor kanka. Sen oynuyorsun eminim. O kadar eminim ki kanka. Kesin kasılmışsındır ya. Nasıl kasılmayacaksın ki? Ama Nolan bozuk kanka. Anlıyor musun? Nolan bozuk ama. Köpek seni. Lan. Yine kesecek. Öl. Köpek ya. Sıçtık. Aynen kanka, Nolan bozuk ama ya. Dyrroth tek atsın kanka. dört K farm farkı attığım Dyrroth tek atsın. iki item, üç item farm farkı attığım Dyrroth bana tek atsın ama Nolan bozuk kanka. Aynen. Oyunun mekaniklerinden bahsedelim biraz. Sakin kalman lazım. Sakin kalırsam kazanırım ama kanka. Üst gidiyor, üst üst. Alo oğlum, ne mitte ne yapıyorsunuz kanka? Bir ileri bir geri gidip geliyorsunuz ya. Gitseniz oğlum, üstü tutun ya da Lord'la gidin. Oğlum beni çıldırtacak bu insanlar. Ne yapıyor mesela orada Vexana? Vexana'yı izlesene Allah aşkına. Map'te sadece Vexana'yı izle. Eşek ya. Lord da gitti. Oğlum üç on üç oynuyor adam ya. üç on üç oynuyor. Tek atıyor bana ya. Çıldıracağım. Komedi la. Harbi komedi bak. Sıfır şaka. Harbi komedi. Dyrroth oynayacaksın abi bu oyunda. Kaybetme ihtimalin yok. Ölmeyin orada. Dyrroth geliyor kanka. Beni kesiyor. Ölmeyin orada. Çıkın ya. Böyle bir şey yapsam. Yok kanka, adam ölmüyor ki adam. Nasıl yedim kanka ultiyi? Dojladım la. Öl lan. Lan <laughs> Gökkıran. yirmi beş yükü kalmış. Ne yapsın Gökkıran? <laughs> Allah. Çara bak. Çara bak. Kafayı yiyeceğim, çara bak. Zırh delme mi alayım? Ne alayım kanka?
Herkes öldü. Garip ya. Ne çıkacağımı şaşırdım. Yemin ediyorum ne çıkacağımı şaşırdım. Antik mi alayım? Ne alayım ki kanka ben sana beni kesme diye. Yok. Item seçemiyorum. O kadar bozuk bir çar ki.
考え直す余地はない。
Ver abi kargı ver ya.
宇宙の風が唯一の友だ。
Sıkıntı çok büyük. Lord gidiyor kanka. Buff'um da gitti kanka. Bir de team diyeceğim de üstte Gus var.
私は続ける。
Ölsene kanka. Çok güzel.
それがお前の選択か。
Salak sen ne yapıyorsun? Sen de öl. Ah, üstte tik mal. Tamam güzel. Bitti maç. Gel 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 mide gel mide gel mide gel mide gel. Black, Black Lord'u Black. <laughs> Lord'u bırak dostum benim. Mide gelir misin? Neyse gelme. Ben bitireceğim zaten. Bu ne yapıyor? Harita takibi iyi olan adam. Tamam. Çok iyi harita takibi. Bakın nasıl ama harita takibi. Bak bak. Harita takibi o kadar iyi ki oyunu bitiriyorum kanka gidip. Çok iyi harita takibin dostum benim. Çok iyi harita takip ediyorsun. Evet evet. Bayağı iyiymiş harita takibin. Yat aşağı köpek seni. İyiyiz. Güzeliz tamam. altı yıldız. Aynen. Mistik yerleştirmesinde oynadığım maça bak. on iki nokta dört. Güzel ya. Ellere sağlık. Yine de yapacak bir şey yok. Yani ellere sağlık. Sizin de gözlerinize sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.